Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Birinci dersteki göstermiş olduğumuz D W G projesini ikinci derste SketchUp içerisinde aktararak dersimize devam ediyoruz. File kısmından Import kısmına geliyorum. Sizdeki D V D iki klasörü içerisindeki eğitim D W G'yi seçebilirsiniz. Seçmeden önce buradaki Options'ın santimetre olmasına dikkat edin. Eğer burada inç veya milimetre cinsi olursa santimetre olmuş olarak çizilmiş D W G projesi SketchUp'ta farklı ölçülerde gelecektir. O yüzden şuradan tekrar gösteriyorum. Options kısmından santimetre kısmını seçmeyi unutmayınız. Eğer origin derseniz merkez noktasına sabitler. OK diyorum. Aç diyorum. Evet. Ee, bu şekilde e, dosya farklı bir dosya olduğu için merkeze almadı. Şurada bir dosya artığı gelmiş koltuk olarak. Onu siliyorum. Ee, dosyayı şuradan alıp merkez noktasına bıraktım. Merkez olması önemli değil. E, tercih meselesi. Evet, buradan e, yavaş yavaş dış duvarları yükselterek çizime başlayalım. Şurada gördüğünüz kapılar benim pek işime yaramayacak. Daha sonra onu çizim içerisinde ayarlayabilirim. Şurada gördüğünüz pencerede daha sonra ayarlayacağım. Şunları teker teker kaldırıyorum. Dıştan tekrar duvar oluşturmak için bir kare daha çiziyorum. Ve dış duvarı push pull ile e, normal kat yüksekliği iki seksen, iki altmış beş, üç metre olabilir. E, tercih meselesi. E, burada ben üç yaparak biraz daha farklı bir yükselti, biraz daha fa- fazla bir yükselti kullanıyorum. E, şunları da silebilirim artıklarımı. Tekrar bunu seçip make group diyerek bırakıyorum. Evet, e, duvarlarım kabaca dış duvarı çıkardım. E, pencere ve kapıyı daha sonra yap- yapacağım. E, ilk önce koltuk modellemesinden başlamak istiyorum. Ama ilk derste e, bu modelin e, kabaca şuradaki pencere kısmını bir çizelim. E, daha sonra koltuk modeli devam ederiz. E, D W G kısmına geldiğimizde bu pencerenin e, ebadına bakıyorum. Kaç oldu? yüz kırk. yüz kırklık bir e, penceremiz var burada. Ve duvar kenarından yirmi santimlik bir mesafemiz var. Evet, tekrar SketchUp'a döndüğümüzde şu kısımdan yirmi santim ve yüz kırk attığımda pencerenin ebadı hazır. Tabii ben bunu boydan boya bir pencere istiyorum ama yukarıdan bir altmış santimlik bir giriş e, mesafesi bırakabilirim. E, daha sonra grup yaptığım objenin içine girerekten bu noktalardan tutup buradan kendime bir pencere yeri açabilirim. Şu an pencerelerim açık. Tekrar e, D L K istiyorum.
Evet. E, pencere yerimde açık, açıldıktan sonra kabaca modelim hazır. E, tabii model ben e, çizim tekniği bakımından modelin üst kısmını, tavan kısmını daha sonraya bırakıyorum. En sona bıraktığımı söylemek isterim. E, şimdilik koltuk modelinden başlamak istiyorum. İlla bu e, koltuk modelinin üzerindeki ebat kadar, büyüklük kadar büyüklük olması gerekmiyor. E, rectangle aracını alıp şuradan kabaca bir bunun üzerinden bir e, ebat alacağım ve onun üzerinden modelleme gideceğim. İşte seçiyorum, Make Group diyorum. Kalıbını aldım, dışarıya çıkardım. Evet, artık buradan modellemeye başlayabilirim. Ee, ilk başta koltukla başladık modellemeye. Ee, aslında burada kullanacağım bazı pluginler var. Onları da göstermek istiyorum çünkü çok faydalı pluginler. Ee, ilk önce Hide All Unselect göstereceğim. Bunun e, önemi e, seçmiş olduğum obje haricindekileri kaybet anlamına geliyor. Modelleme sırasında çok önemli bir plugindir. Yani bir şurada bir e, örnek göstermek istersem şurada bir lambayı modellerken sadece model, model kalsın, lamba kalsın, diğerleri kapansın diyebilirsiniz. Çok faydalı ve çok kullandığım plugindir. Mesela bu koltuğu çizerken şu kısmı seçip pluginden Hide All Unselected dediğimde gördüğünüz gibi diğeri gitmiş olacaktır ve rahat bir çalışma e, ekranı e, bana sağlayacaktır. Özellikle e, RAM'i az olanlar, laptopta çalışanlar için birebir bir plugin olduğunu söylemek istiyorum performans açısından. Evet, tekrar e, koltuk modeline döndüğümüzde koltuğun alt kısmı için şöyle bir on santimlik mesafe e, yapıyorum. Bu e, bu şekilde kalsın. Bunun üzerinden tekrar koltuğun yan kısımlarını e, yapacağım. Şuradan e, yirmi santimlik bir mesafe ayırdım. Koltuğun genişliği ne kadar olmuş? yüz on üç santim olmuş ama yüz on üç olması bizim için önemli değil. Daha sonra scale komutuyla e, salonun e, büyüklüğüne göre kendimiz orantılayabiliriz bunu. Tekrar bunu, evet, koltuğun yan kısmından yapacağız. Burada aslında önemli bir konu var. Önemli bir taktik var. Burada ben aslında koltuğun bu yan kısmıyla bütün koltuğu tamamlayabilir hale getireceğim bunu. Çünkü e, burada kullanacağım e, sub bubble komutu benim burada e, koltuğun kabarıklığı için çok e, önem taşıyacak. Aynı zamanda pluginlerden e, Pipe Along Path plugin'de benim e, koltuk etrafındaki dikiş izlerini göstermem için çok faydalı bir plugin olduğunu söylemek istiyorum. Tekrar şunu hide diyorum ve koltuğun kenar kısmından devam ediyorum. Tabi burada ben e, koltuğun kenar kısımlarını biraz yuvarlatmak istiyorum. Onu da e, arch aracıyla yapacağım. Çok basit. Şuradan e, arch aracı için e, üç santimlik bir mesafe ayırmak istiyorum. Orantılı olsun. üçe üçlük bir mesafe bıraktım burada. Evet, arch aracını alıp şuradan şu şekilde kırabilirsiniz.
Evet. Ve şu kısımları push pull aracıyla çift tıklayarak tekrar kaldırıyorum. Burada ee, bu kısımdan bükmeyelim de yukarıdan büksek daha faydalı olur düşüncesindeyim. Şu kısımlardan kıralım. Çünkü o şekilde dikiş izleri belli olmayacak. Şuradan kırmak daha faydalı. Evet, bu şekilde daha faydalı olacaktır. Evet. Şu şekilde koltuğun kenar kısımlarını ayırabiliriz. Aynı işlemi burada yapıyorum. Evet. Push pull'la tekrar. Evet, bu kısımları yaptıktan sonra bu e, noktaları silmek için View Edit kısmından Delete Guides kısmını seçiyorum. Evet, e, benim burada yapacağım en önemli olay e, koltuğun üst kısımlarını ve yan, kıs-, yan kısımlarını kabartmak. Bu dış kısımdaki bir e, yapı olduğu için e, iç kısımda kabartma kullanmayacağım. Sadece burada kullanacağım kabartmayı. E, koltuğun bu kısmını seçtikten sonra Soap Bubble plugin'deki skin komutunu kullanacağım. Skin'e bastığım zaman ve OK dediğim zaman bunu kendisi karelere bölüyor. E, burada alt kısımda division yazan yerde e, kareler arasındaki mesafeyi bana söylüyor. on, ona onluk bir kareler halinde bunu bölüyor. Tabii ben bunun biraz daha e, sık olmasını istiyorum modelleme bakımından. Bunu yirmi yapıp Enter tuşuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi modelin yirmi yirmi küçük karelere böldü. Daha sonra play tuşuna basmıyorum. Ee, bu şekil, pardon, tekrar geri alacağım. Bir hata yaptım çünkü. Ee, seçtikten sonra skin komutuna basıyorum. yirmi yazıp Enter'a bastığımda ve tekrar Enter'a bastığımda iki kere Enter'a basacağız. Ee, bu yüzeyi karelere böldüğünü görebiliriz. Ee, karelere böldükten sonra tabii şurada bir burada bir ipucu var. Bunu tekrar move komutuyla ayırdığımda gördüğünüz gibi altta kalan karenin bundan bağımsız olduğunu görebilirsiniz. Ee, yani altta kalan kareyi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Koltuğun köşesini. Ama bu üstte kalsın. Bunu seçiyorum tekrar ve B A P komutuna basıp artı iki yüz diyorum. Gördüğünüz gibi koltuğun kenarlarının kabardığını görebilirsiniz. Tabii bu kabarıklık bizim için biraz fazla. Ee, eksi yüz diyorum. İçe doğru büktü. Ee, artı yüz dediğimde Böyle bir kabarıklık olacağını görebilirsiniz. E, aynı olayı üstte de kullanmak istiyorum. Seçtim. Skin komutuna bastım. yirmi enter. Bir enter tuşuna daha bastım. Ve tarama işlemi başladı. E, bittiği anda select komutunu seçip tarama kısmını seçip tekrar B A P komutuna bastığınızda sizden değer istiyor. elli enter dedim. İçe doğru yaptı. Eksi elli enter yapıyorum ve dışa doğru bir bükme işlemi yaptı. Eksi yüz yapıyorum. Daha da artırmak için yetmiyor. Eksi iki yüz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kabarıklık oldu. Eksi iki yüz elli yaparsam biraz daha kabartır. Evet. E, bu şekilde bir koltuğun e, yan ve üst kısımlarını yaptık. Tabi burada bizim koltuğun en önemli olayı dikiş kısımları. Yani buradaki dikiş kısımları olmadan detayı göremeyiz. O yüzden e, dikiş kısımlarını yapacağız. Ondan önce şu üst kısmın ön tarafı da kabartabiliriz. Gene tekrar skin komutuna bastım. yirmi değerini girip enter ve enter tuşuna bastım. Evet. E, tekrar select komutunu alarak taranmış olan kısmı seçip B A P komutuna basıyorum. Tekrar elli enter dediğimde içe doğru gidiyor. elli eksi yüz enter'a bastığında kabarıyor. Eksi iki yüz elli diyorum. Biraz daha kabartıyorum. Eksi üç yüz elli diyorum. Biraz daha gördüğünüz gibi kabardı. Eğer daha fazla isterseniz eksi dört yüz diyebilirsiniz son olarak. Bu şekilde koltuğun e, kabarıklık kısımlarını halletmiş olduk. Tabi daha sonra bu deforme edeceğiz tabi e, farklı bir pluginle. E, tabi dikiş kısmını yapmak için üstteki kısmı seçip hide kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi bu plugin'in en önemli özelliği altta kalan tabanı koruması. Tabanı koruması bana ne işime yarayacak? Bu çizgileri ben çizgiler vasıtasıyla dikiş yeri yapabilirim. Ondan ne yapacağım? Ee, tabii ki Circle'la, daire komutuyla şuradan herhangi bir nokta üzerinden daireyi seçip ufak bir e, dikiş e, izi kadar bir büyüklük verebilirim. Yani sıfır nokta yirmilik bir değer, sıfır nokta yirmi beşlik bir değer benim işimi görecektir. Yani çok ince bir detay olacak burada ama çok faydalı bir detay. Tabii render'da görünen bir detay olacak. Burada baktığımızda dairenin yamuk olduğunu görebiliriz. Ee, buna dikkat edin. Onu yapmak için de üst kısma bir tane kare çiziyorum. Şöyle şekilde. Daireyi seçip kare üzerinde şu paralel eksende shift'e bastığımda artık bu e, eksene gidecektir. Yani artık bunun ekseni e, bu şekilde bozulmadan artık şuradan tutabilirim. Gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi beş deyip enter'a basıyorum ve bakıyorum. Gördüğünüz gibi dik ve paralel. Ee, bu kareyi sileceğim. Yüzeyi seçtim. Shift komutuyla tekrar yüzeyi dışarı çıkardım ve e, follow me komutuyla dairemi seçtim. Gördüğünüz gibi burada e, gayet güzel bir şekilde dikiş kısmını oluşturmuş oldum. Tabi biraz e, dikiş kısmı büyük gibi görünüyor. E, daireyi biraz daha küçültebiliriz.
Şu şekilde dıştaki çizgiyi silerek halledebiliriz bunu. Yani buradaki detay render sırasında çok önemli. Model için de çok önemli. Follow me komutuyla tekrar bunu döndürerek dikiş kısmını hallettim. Gördüğünüz gibi dikiş kısmı halloldu. Ee, bunun aynısını alt kısmında yapabilirim. Şu şekilde Make Component diyorum. Create dedim. Pardon. Şöyle seçiyorum. Şu kısmı almak istemiyorum. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Şunları kapatalım. Şunu da kapatalım. Kalan kısmını biz Make Component yapabiliriz. Tabii Make Component yapmıyor. Make Group yapalım. Evet. Edit Unhide'dan All dediğimde bütün hepsi gelecektir. Ee, grup yaptığım kısmı seçerek elli santim aşağıya kopyalıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi alt kısımda da dikiş yeri belli oldu. Ee, bu şekilde e, biz e, koltuğun kenar kısımlarını yapmış olduk. Gördüğünüz gibi. Bu render sırasında bu kısım e, bizim için ayrı bir e, detay olacaktır. Şu kısmı, şunu bir hide yapalım. Şu kısmı seçip tekrar make component diyorum. Edit unhide all dedikten sonra tekrar bunu move komutuyla buraya kopyalıyorum. Flip pardon red dediğimde tekrar diğer tarafa ayarlamış olacağım. Bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi koltuğun yan kısımlarını yapmış olduk. Bu alt kısım e, alt kısım tabi biraz e, metal olacağı için bu kısım biraz da küçültmekte fayda var. Evet. Bu şekilde. Şimdi koltuğun tabi diğer kısımlarını da yapacağız. E, nasıl yapacağız? Bunun şu kısımlarını çoğaltıp tekrar yatırdığımda şu şekilde koltuğun e, diğer kısımlarını da yapmış olacağız. Sağ tıklayıp Drop at Intersection dediğimizde e, tabi bunu bunu kabul etmeden direkt aşağı indirdi. Şöyle yukarı doğru kaldıralım bunu.
Şu şekilde scale komutuyla bunu tekrar şurada bir yastık kısmı bırakarak ee, ayarlamaya çalışıyorum. Tekrar biraz daha basarak. Evet. Şu şekilde üçlü bir koltuk yapmak istiyorum. Move komutuyla bunu tekrar iki ikisi olarak çoğalttım. Ee, şunu ve şunu seçip biraz daha bunu scale yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi koltuğun alt kısımlarını halletmiş olduk bu şekilde. Tabi bunları deforme edeceğiz. Daha güzel bir görüntü kazanacak e, koltuk kısımları. Tabi e, arka kısımları yaparken yine aynı koltuk kısmını kullanabiliriz. Şu şekilde scale komutuyla tekrar bunu biraz daha yukarı çekeceğim. Tabi bunu biraz daha farklı bir şekilde deforme edeceğim. Evet. Kopyalama işlemini de tamamladım. Gördüğünüz gibi kabaca bir e, şey modelinden e, normal yan taraftan e, koltuğu çıkarmış olduk. Tabi bunları deforme edeceğiz e, sırayla. Şunları biraz daha yakınlaştırabilirim aslında birbirine. Aradaki mesafe bakımından. Evet. E, şu kısımların, gri olan kısımları beyazlatmak için şu kısmı seçiyoruz. E, smooth yapıp biraz daha yumuşatalım bu kısımları. Şu kısımlar gözükmesin. Çizgiler. Evet. Şunları da tekrar smooth, soft to smooth yaparak çizgilerin gitmesini sağlayacağım. Tabii hepsi komponent olmasının bize büyük bir zaman e, kazandırması var.
Reverse face deyip tekrar beyaz haline çevirebilirim bunları. Tabii çevirmeseniz de olur. Size kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi bu şekilde modeli tamamladık. Tabii deforme işlemlerini yapacağız. E, diğer ders bu şekilde yaz, e, koltuğumuzu kabaca bir modellemiş olduk. E, deforme işlemlerinde Artisan pluginini kullanacağız. E, kabartma, bazı yerde kıvışıklık yapacağız. E, yastık ve e, koltuğun alt kısmıyla beraber bu dersime devam edeceğiz. Diğer derste görüşmek üzere.